Bugün özel bir şey yapıyoruz. Konu çekeceğiz. Yani aslında özel konu değil de bir çekiliş yapmak istedim. Ve artık kanal üzerindeki sadık takipçilere ödüllenme vaktinin geldiğine karar verdim. Işık rahatsız ediyor galiba. Tam arkamda da bir ışık var ama şöyle mi dönsem? Hah, şöyle dönemiyorum. Şöyle kapatmaya çalışayım. Evet. Çekiliş yapacağız ve bu çekiliş 3 aşamadan oluşacak. Ben bugün içerisinde 3 tane video yollayacağım. Ve bu videolarda sohbet arasında işte birinci şifreniz bu, ikinci şifreniz bu gibi bir şey belirleyeceğiz. Tam 3 tane şifre vereceğim ve bu 3 tane şifreyi sonunda bana toparlayıp tek kelime halinde mail atanlar içerisinden 3 kişiyi gerçek ortamda yine çekilişle belirleyeceğiz. Ve ne kazanacaklar bunun sonucunda? Benden ücretsiz birebir özel C# dersi kazanacaklar. 24 saatlik bir ders olacak bu. Ders şeklinde, yani online video seti gibi bir şey vermeyeceğim. Birebir canlı eğitim, özel ders alacaksınız. Ve 24 saatlik bir eğitim olacak. Sizin belirlediğiniz bir zaman değil, benim belirlediğim bir tarih çizelgesinde olacak. Bu muhtemelen hafta sonları akşam olmak üzere şekillenecek. Ve 2 hafta sonunda da bitirmeyi öngördüğümüz bir eğitim serisi olacak. Evet, öncelikle like'larımızı alalım. Evet, günaydın değil de tünaydın oldu artık ya. Saat böyle 12. Bu arada arada bir sırada bir sigara içeceğim. Kusura bakmayın. Öncelikle onun için. Evet, dediğim gibi çekilişle neler kazanacağız? Önce onu belirleyelim. Çekiliş üzerinden biz şey yapacağız. Ücretsiz C# eğitimi özel ders olarak vereceğiz. Özel ders gelecek. Özel ders olarak alacaksınız bunu. Birebir olacak ve C#'la ilgili konuları orada sıfırdan başlayıp ileri seviye demeyeyim de orta seviyeye kadar öğreneceğiz. Sonunda size bir bitirme projesi vereceğim. O bitirme projesini bana teslim edip gönderdiğinizde de bitirmiş olacaksınız. Bununla ilgili de destek sunacağım birebir. Özel öğrenci olacak. Sigara için kusura bakmayın. Vallahi biraz keyif günündeyim. Herkese merhabalar bu arada. Nasılsınız? Gün içerisinde arkadaşlar bütün videolara katılmanız gerekiyor. Tamam.
Evet, bu videolar gece 00'a kadar devam edecek ve ücretsiz yazılımcı olabilmek için, sıfırdan yazılımcı olabilmek için son şans diyebilirim. Ücretsiz tamamen ve birebir özel ders vereceğim. Bu şifreleri takip etmeniz önemli. Arkadaşlar cep telefonundan canlı yayın yapıyorum. O yüzden yer, mekan, ses bunlara çok takılmayın. Bir AVM'nin içindeyim. Bence olmalıydı. Yani kim ona şey yapamıyorum ya. Bugün içerisinde şifrelerinizi alın arkadaşlar. Zaten eğitim planım Şubat içerisinde. Şubat'ın ortaları gibi. Hayır, Udemy değil. Udemy üzerinden değil arkadaşlar. Birebir canlı eğitim. Özel ders alacaksınız. Birebir özel ders online. Birebir özel ders bağlanacağız. Bu 3 kişiyle, belirlediğimiz 3 kişiyle birebir özel ders yapacağız. Yazılımcı nedir, nasıl olunur? Canlı olarak işleyeceğiz ve özel birebir sizinle ilgileneceğim. 24 saat. Evet, bu tarz eğitimleri vermeyi planlıyorum. Kesinlikle planlıyorum bu tarz eğitimleri vermeyi. Yani ücretsiz olarak vermeyi planlıyorum. <coughs> Ayda bir veya iki kere bu tarz eğitimleri yapmayı düşünüyorum. Ve ücretsiz size paylaşmayı, size ücretsiz bunları vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, var mı sorusu olan, başka sorusu olan? Ücretsiz, ücretsiz. Zaten videonun açıklamasından da göreceğiniz gibi nasıl yazılımcı olunur konulu startup'ımızı başlattık ve ücretsiz bir gönüllü projeye imza atmaya başladık. Herhangi bir şey olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Hangi AVM'deyiz? Gelin yanıma. Söyleyeyim mi AVM'nin ismini? <laughs> Akasya'dayım arkadaşlar. Akasya AVM'deyim. Karşıda İstanbul'da. Anadolu yakasında Akasya AVM'de. Sonraki yayınları izleyin. Canlı. Çok mu donuyor ya? O kadar kötü mü? Kötü değil aslında. Ha evet. İnternet kötü ama ben şeyi baz alacağım. Bu yayınları yaparken, şifreleri yaparken, verirken yayınları baz alacağım. Daha iyi çeken bir lokasyona geçeceğim. Oradan şey yapacağım. 3'te donmuyor aslında. Ya donuyor mu? Nasıl donuyor ya? Şöyle bir çekeyim bakayım. Biraz daha.
Evet. Evet, konusuna gelince, nasıl katılacaksınız konusuna gelince ben gün içerisinde 3 tane video yayınlayacağım ve bu sohbetler arasında şifreniz bu diyeceğim. Bu şifreleri toparlayıp vereceğimiz şifreleri 3 veya 4 şifre olacak. Bir tanesini şimdi vermeyi planlıyorum ama tam karar veremedim. Vermeyeceğim muhtemelen. 3 tane şifremiz olacak ve bu şifreleri benim vereceğim mail adresine toparlayıp göndermeniz gerekiyor. Şifreleri birbirinizle paylaşmayın. Birbirinizle paylaşmanız halinde kazanma şansınız düşer. Bilginiz olsun. Ne kadar çok paylaşım yaparsanız o kadar kazanma şansınız düşer. Lakin bir kota var sevgili arkadaşlar katılım için. Minimum 150 kişinin katılması gerekiyor. 150 kişinin altında bir katılım olduğu anda ben bu kurs işini iptal ediyorum. Bilginiz olsun. Böyle bir kontenjan var. Çünkü 10 kişi katıldı. 10 kişi de abi zaten 3 kişi garanti yani. Yani hiçbir anlamı yok. Ya da 20 kişi ya da 50 kişi neyse. Bunun bir kotası var. 150 kişinin katılması gerekiyor. Bu katılım içinde bunu neden yapıyoruz 150 kişi? Bu katılım oranını arttırmak için kendi blog sayfalarınızda ya da kendi Facebook'larınızda, YouTube'larınızda, ıvır zıvır sosyal medya taraflarında duyurmanız gerekiyor. 3 kişiye vereceğim bu eğitimi. 3 kişi. Bunu anlık olarak değiştirebilirim. Azalmayacak. Yani 3 kişi değil de 5 kişi olabilir. Bu <laughs> çünkü bir kere ve toplu halde vereceğim. Şubat ayı içerisinde olması planlanıyor. Şubat ayı içerisinde devam edeceğiz. Evet. Var mı başka sorumuz? Ücretsiz 24 saatlik bir C# eğitimi vereceğiz. Ve bu C# eğitimini Şubat ayı içerisinde birebir eğitimle, birebir online eğitimle bitiriyor olacağız. Ve sonunda bir bitirme projesiyle bunu taçlandıracağız. Siz yapacaksınız bu bitirme projesini. Ve bana hatalarınızı sorarak projeyi devam ettireceksiniz. Özel dersle ilgili sorularınızı sormak için bütün videoların altında benim WhatsApp numaram var. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Özel ders ya da ticari konularla ilgili. Onun haricinde destekle ilgili, destek almak istediğiniz konularla ilgili, yani ticari olmayan yardımlaşma konularındaki destekler için WhatsApp grubumuza ne yapabilirsiniz? Abone olabilirsiniz. O da yine videoların altında açık bir şekilde belirtiliyor. Nasıl katılacağınız. Yalnız orada bir ibare var arkadaşlar. Bazı arkadaşların şimdi zekasıyla alakalı söyleyeceğim ama ya da makara mı yapıyorlar tam emin değilim. Makara yaptıklarına inanıyorum. Bir yazılımcı olmak isteyen birisinin öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çok fazla sayıda şöyle bir şey gelmeye başladı. Orada şey yazıyor. İsim, soy isim, Code is Life yaz. Buna yolla diyorum. Adam gerçekten isim yazıyor, soy isim yazıyor. İsmini ve soy ismini değil. İsim yazıyor yani. İsim, soy isim, Code is Life yazıyor. Oradan kopyalayıp yapıştırıyor.
Ben bunları tespit ediyorum. Bu hafta içerisinde bunları belirledim. Gruptan direkt çıkaracağım. Çünkü otomatik bir katılım var orada. Gün içerisinde benim botum gidiyor. Oradan onlara otomatik link yolluyor. Oraya Ahmet Mehmet de yazsanız otomatik olarak alıyor. Lakin bunu doğru isminizi yazmanızda yarar var. Çünkü bunlar kayıt altına alınıyor ve daha sonra ben bunları tespit ettiğim zaman direkt banlıyorum. Hiç sorgu sual yok. Ve gruptan bir kere banlandığınız anda iptal ediliyorsunuz. Bunlara dikkat edelim. Standart ve güzel bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar 200 kişilik bir ekip var. 200 kişilik ekiple ciddi şeyler yapılabilir diyorum. <laughs> Bu arada pasif olan arkadaşları da gruptan çıkaracağım, bilgisi olsun o arkadaşların da. Pasif olarak, izleyici olarak kalan bütün arkadaşların etkinliklerini takip ediyorum ve onları çıkartacağım. Evet, ne diyoruz? Ücretsiz, gün içerisinde ücretsiz C# eğitimi kazanabilmek için birebir eğitim, online canlı yayında birebir eğitim, birebir özel ders kazanabilmek için 24 saatlik gün içerisinde paylaşacağım videoları anlık olarak takip etmeniz gerekiyor. O videoların içerisinde, sohbet anında videoların içerisinde paylaştığım 3 tane şifre olacak. Her bir videoda 3 tane şifre paylaşacağım. Her bir videoda bir tane şifre paylaşacağım. Ve o şifreleri toparlayıp benim mail adresime gönderince çekilişe katılma hakkına sahip olacaksınız. Ve yine aynı şekilde dördüncü videomuzda da çekilişi beraber online olarak yapacağız. Kimin kazandığını, kimin kazanmadığını anlık olarak göreceğiz. 3 asil ve 3 yedek olmak üzere çekiliş yapacağız ve bunlar içerisinden devam edeceğiz. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Şimdi mesajlar geliyor bana. WhatsApp'tan katılımları kabul ediyoruz ama SMS ile gelen ya da aramayla gelen ya da bana farklı türde mail olarak atılan hiçbir şey WhatsApp grubuna dahil etmiyor. Sadece WhatsApp üzerinden benim belirtmiş olduğum numaraya belirtmiş olduğum kurallarda yollamanız gerekiyor. Yoksa SMS'le vesaire bu iş olmuyor. SMS kabul edilmiyor. WhatsApp üzerinden isim, soyisim, code is life yazmanız gerekiyor. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Evet. Gün içerisindeki canlı yayınları takip edebilmek için abone olmanız gerekiyor ve bildirimlerinizi açmanız gerekiyor. Eğitim tarihleri tam net belli değil ama Şubat ayı içerisinde ortalarında, Şubat ayı ortalarında bunu planlıyoruz. Yani bir 15 tatil anında diyelim arkadaşlar. Sizin vizeleriniz, ıvırlarınız, zıvırlarınız falanlarınız var ya. <laughs> Onların da bitmesini bekliyoruz. Şimdi bu finallerinizin, vizelerinizin, ıvırlarınız, zıvırlarınızın arkadaşlar 4 gün sürecek. Yani 2 hafta sonu cumartesi pazar, yani 4 gün sürecek. Ve bu 4 gün içerisinde ne yapacağız? C# tarafındaki yazılım nedirden başlayıp İlerleyecek. Sadece bugün içerisinde videoları takip etmeniz ve çekilişe katılmanız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videoları da likelamayı unutmayın. Lütfen likelayın. Her videoyu likelamanız benim için önemli. Destekleriniz benim için önemli. Siz destek verdikçe ben de verdiklerimi arttıracağım. Açık ve net. Siz ne kadar verirseniz ben o kadar vereceğim. Karşılıklı. Karşılıklı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki